Bu benim intromdur. Hiçbir montaj yapılmamıştır. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Hep bir dakika lan olmadı. Bir dakika. Hepinize merhaba, bugün ekranı tükürdüm pardon. Hepinize merhaba, bugün sizlerle Minecraft'ta bir dakika aşağı bir dakika. Evet arkadaşlar, dünyamı açtım ve şey arkadaşlar, ilk önce bir dakika dur, şöyle, evet, şu an ben ekrana bakıyorum, o yüzden kameraya bakmış şey yapmıyorum. O ne? Pardon. Aa, ben facecam'i kapatayım ya. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir dünyada doğduk. Normalde bu yani böyle gerizekalı bir şey. Tamam, burası böyle gerizekalı. Bunu settings yani ayarlar kısmından ben şu an gösteriyorum böyle. Şu an şeyde görüyorsunuz beyaz noktada. Böyle ayarlar noktasına giriyoruz. O açılma. Bunu video seçenekleri kısmından gelişmiş, bir dakika. Gelişmiş yani bir dakika lan. Gelişmiş yani Allah belanı. İşte şu gelişmiş olanları göster demiş. Şunu açalım. Gördüğünüz gibi burada mobil denilen bir şey var. Şöyle göstereyim. İşte tıklıyoruz buraya. Sonra klasik diyoruz. Ve o da ne? <gasps> İşte budur arkadaşlar. Mesela size bir şey göstereyim. Mesela şuradan bir, ya ben yeni keşfettim. Şuradan bir isterseniz bir diamond alalım. Ve bir tane şundan alalım. Bir de crafting table alalım. Şöyle bir crafting table alalım. Gördüğünüz gibi o bok çıktı, evet. Gördüğünüz gibi bunu böyle dağıtıyoruz. Yani sürüklüyoruz ve dağıtıyoruz. Bunu da yani şöyle yapıyoruz. Buna bir kere tıklıyoruz, o şey yapıyor. Mesela şöyle bunu böyle dağıtıyoruz. Ve alın size bir tane bu. Bu ne? <laughs> Elmas kılıç.
Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunu biliyorsanız yorumlarda küfür etmeyin. Ben bunu bilmeyenler için yapıyorum arkadaşlar. Lütfen like tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar sizi de seviyorum. Kanalıma abone olun. Sizi öküz <laughs> işte seviyorum. Bay bay. Ama derken ama arkadaşlar bunlar olmaz mı? Şöyle alalım bakalım. Ben bu arada bu bir dakika. Tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan Enchant Table'ı alalım. <clears throat> Bu da aynı işte. Ben Türkçe dil paketini aşağı koyacağım. Şöyle yazacağım. Play Store işte siz anladınız. Ona tıklayabiliyor muyuz, tıklayamıyor muyuz onu bilmiyorum ama neyse arkadaşlar videoyu uzatmayalım. Sizi seviyorum. Yanlışlıkla bunu almışım. Ne kadar güzel. Enchant Table yerine. Lan chest'i. Chest'i ben almana. Şunu koyalım ve Allah belanı. Şunu ve açtığımızda böyle sergiliyor. Anvil'i de açtığımızda böyle. Bunu da açtığımızda böyle. Bunu da açtığımızda böyle. Tamam. Bu anneme bir şey dedim. Tamam dedim. Bu da böyle. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olun. Ben bunu bilmeyenler için yaptım. Açıklamada linkini koyacağım. Belki yani tıklayabildiğinizi bilmiyorum ama belki tıklayabiliyoruz, belki de tıklayamıyoruz. Tıklayamıyorsak oradan şey yaparsınız. Hatta ben şöyle yazayım. İşte Play Store'a gir. O şeyi yaparım. Bir yapanın da bir kanalı varmış. Onu da lütfen abone olun. Onun adı Android Oyun. O benim izliyorsa ben onun çok iyi bir hayranıyım. O Türkçe dil paketini ben yükledim Play Store'dan. Ona çok teşekkür ediyorum. Bana yardımcı oluyor Türkçe dil paketinde. Neyse arkadaşlar Android oyunlara selamlar. Onun kanalına da abone olmak için aşağıdaki linkleri tıklayabilirsiniz. Linkleri tıklayabiliyor muyuz bilmiyorum ama yani tıklayamazsak siz oradan şey yaparsınız. Tamam neyse hadi bay bay. Sizi seviyorum.
Eğer arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız, <laughs> kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bütün güzel videolara like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Uzun zamandır çok yorum gelmiyor. Bir iki tane yorum geliyor. Bazı iki üç tane falan. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bye bye. Eğer arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız, <laughs> kanalıma abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bütün güzel videolara like atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Uzun zamandır çok yorum gelmiyor. Bir iki tane yorum geliyor. Bazı iki üç tane falan. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın. Bye bye.